Bunu da iki yönden, iki yoldan yapabiliriz. Öncelikle şöyle düşünelim. 120 gramlık karışımda ne kadar yeşil boya var? 120 çarpı 30 bölü 100 dediğimizde buradan 36 çıkar. 30 gram daha yeşil boya ilave edilirse buna 30 ilave ettiğimizde 66 olacaktır. Dolayısıyla toplam yeşil boya oranı miktarı 66'dır. 120'nin üzerine de yine 30 ilave ettiğimizden dolayı da toplam kütle 150 olur. Eşittir x bölü 100 diyebiliriz. Burada 66 bölü 150 eşittir x bölü 100 dediğimizde sıfırları buradan atalım. İçler dışlar çarpımı yapmadan önce sadeleştirelim yine. Burayı 3'e böldük 5, 3'e böldük 22, 5 ile 10'u sadeleştirdik 2, x eşittir 44 olarak bulunur. Bir diğer yöntem de şudur. Pratik olarak iki farklı karışım varmış gibi düşünelim. Normalde karışımda saflık oranı hani %100 değildir. Belli oranda vardır. Ancak bunu bir karışım gibi düşünerek şöyle yapabiliriz. Oranlarla miktarları çarpıyorduk. 30 çarpı 120 artı %100'ü yeşil olduğu için oran 100'dür. 100 çarpı 30 eşittir diyoruz. X çarpı toplam karışım miktarı 120 artı 30 olduğu için 150 olacaktır. Burada sadece yeşil boya eklediğimiz için şunun 100 olduğunu hatırlarsak bu şekilde de çözülebilir. X'i buradan yine yalnız başına bırakırsak 44 değeri gelir. Doğru cevap B seçeneğidir.